Merhabalar. Görüntü işleme eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Resim okuma yazma ve kamera video açmaları gördük. Şimdi de bir videoyu, daha doğrusu kamerayı açacağım ben. Kamerayı açıp video kaydı nasıl alacağımız, yani video kaydetme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hazırsak maddemize başlayalım. PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Yeni bir Python file oluşturuyoruz. Diyelim video kaydetme diyelim. Hemen unutmadan C V iki kütüphanemize ekliyoruz. Sonrasında ne demiştik? Ben kamera açacağım ve kameraya ait bir e, görüntüyü alacağım demiştim, kaydedeceğim demiştim. Dolayısıyla geldim buraya. Videonun kısaltılmışı C V iki video capture dedim. Bilgisayara bağlı olan kamerayı alacağım için buraya indeks olarak sıfır yazdım. Şimdi ben bu görüntüyü aldıktan sonra bir video kaydedeceğim. Video kaydetme işlemi için birkaç özellik tanımlamam lazım. Bunlardan birincisi bu kaydedeceğim videonun genişliği ve yüksekliği kaç olmalı? Yani width'i ve height'i kaç olmalı? Dolayısıyla ben bunu kendi manuel değerler de yazabilirim. Ya da bu width dediğimiz obje aslında şu an kameramıza bağlı ve gelen görüntünün aslında kendi içerisinde bazı özelliklerini barındırıyor işte. Yakaladığı görüntünün aslında genişliğini ve yüksekliğini bu width objesinden yakalayabiliriz. Dolayısıyla mesela W dedim, yani width olsun. Bu width benim videomdaki width objemdeki get diyorum. Bu sıfırıncı indeksten başladı, birinci indeksten başladı hatırlamıyorum ama üç ve dört benim width ve height'ıma tekabül eden parametreler. Dolayısıyla buraya üç yazdığımda bu yakalamış olduğu görüntünün width özelliğini, değerini yakalamış oldum ve W değerini atmış oldum. Aynı şekilde h diyorum. Yine width'in get deyip bu da dördüncü değerine tekabül ediyor. Tabi bu bana float değerler dönüyor. Benim bir video kaydederken size'ını verirken, genişliğini ve yüksekliğini verirken integer değerler vermem gerekiyor. Dolayısıyla yakaladığı değeri direkt integer'a da cast et, ondan sonra benim yeni oluşturmuş olduğum W ve H parametrelerini ata diyorum. Evet, şu an genişliği ve yüksekliği tanımladım. Bunu aslında bir size diye bir objede tutsak daha iyi olacak sanırım şu şekilde. Width ve height. Şu an evet, videomuzun size'ı hazır. Şimdi video kaydetmek için kullanacağımız yine bir Python keyword'ümüz var. Onu yazalım hemen. Şuraya mesela result diyelim. Kaydederken de result objesini yakalamış olsun. C V iki'nin video Şöyle büyük yazmamız gerekiyor. Video writer diye bir metodu var. Bunu kullanacağız. Bunu kullanırken dolduracağımız dört ayrı önemli parametremiz var. Bunlar neler? Öncelikle videonun adını giriyoruz. Mesela ne diyelim? Record nokta avi diyelim. A V I dosya uzantısını bir video kaydedeceğim. Sonra bizim girmemiz gereken e, kodekler var. Bu, bu kodekler yapısal olarak şuna benziyor. Piksel formatlarını, renk formatlarını, sıkıştırma formatlarını ayarlayan e, yapılar. Dolayısıyla benim bunlardan birini girmem gerekiyor. Bu da video writer alt tire forge diye geçiyor. Bu kendi içerisinde dört parametre alıyor. Ben bunu şu şekilde yıldızlı da yazabilirim. X width'i kullanacağım. Tabii bunu tırnak içerisinde yazmamız gerekiyor. Bu dört ayrı parametre otomatik kendisi assign edecek. Ki tüm listeyi görmek isterseniz, bu neden xwidth yazdığımı ve daha detaylarını almak isterseniz four c c nokta org slash download sitesinde de aslında bunun tüm listesi var. Ekranda paylaşırım unutmazsam zaten. Evet, kodeki de girdikten sonra benim F P S'imi girmem gerekiyor. Yine bu gerçeğe yakın olması açısından buraya yirmi dört yirmi beş tarzı bir sayı giriyorum. Sonrasında benim video kaydedeceğim, kaydedeceğim videonun size'ı ki zaten onu öncesinde oluşturmuştuk. Buraya yazıyoruz. Şimdi kamerama bağlanan objem nedir? With. Yazma işlemini yapacak objem nedir? Result. Benim bunların while döngüsü, yani görüntüyü aldığı süre zarfında sürekli git bu yeni oluşturmuş olduğum result dosyasına ata diyeceğim bir yapı kurmam gerekiyor. Dolayısıyla while true dedim. Hemen return ve frame ile benim video'nun read metodunu çağırarak sürekli kareleri yakalıyorum. Sonrasında isterseniz yine kontrollü olması açısından return true mu diyorum. Eğer true ise tabii iki tane eşittirimiz olacak. Onu unutmayalım. Eğer return değilse hemen else'inde break'imizi yazalım. Eğer return true ise da git bu result'un write diye bir metodu var. Bu yakaladığım frame'i buna at diyorum. Kaydetme işleminin paralelinde isterseniz yine ekranımıza da neyi kaydettiğimizi anlık olarak görelim. Imshow, işte yine frame diyelim, virgül frame yazdım. Bu prosesi durdurmak için yine biz ne yapıyorduk? Bir klavye input'u giriyorduk. C V iki'nin wait key yüksek performanslı çalışması için, yani durdurmayı minimuma indirdim. If diyorum k input'um eşit eşit klavyemdeki işte nedir? S save'den geliyor. Dolayısıyla buraya S yazalım. Birazcık da doğru bir ibare, yani daha mantığa yakın bir ibare olsun. Ve sonrasında eğer S'de bastıysam bu while döngüsünden çık diyorum. Evet, while döngüsünden çıktığımızda aslında tüm işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Biz o zaman ne yapıyorduk burada? Video objemizi release et diyorduk.
Ekstra burada artık result diye bir değişik bir objemiz daha var. Değişik dediğim yeni gördüğümüz için öyle söyledim. Bunu da release et diyorum. Yani aslında bağlantı kurduğumuz tüm objelerin bağlantısını kopart dedim. Birbirinden bağımsız yapıya çek dedim. Ve son olarak da şunu her zaman yazmakta fayda var. C V iki'nin tüm objelerini, pencerelerini kapat dedim. Şimdi çalıştıralım bakalım nasıl görüntü elde ettik. Evet, kameramı bir yandan açtı. Aslında şu an arka planda da sürekli result objesi üzerinden benim videomu yüklüyor. Ve S'ye bastığımda bunu durdurmuş olmasını bekliyorum. Ve sol tarafa da ne ismini vermiştik? Record A V I. Record A V I diye bir objenin gelmesini bekliyorum. Evet, burada. Şunu isterseniz kenara alalım şöyle. Bu Record A V I Ctrl C, Ctrl V ile masa üstüme kopyaladım ve bu videoyu açtığımda gördüğünüz gibi kaydetmiş olduğu videoyu bana bu şekilde de açıp gösterebiliyorum. Ha, burada ekstra ne gösterebilirim? İşte isterseniz şurada en sonunda tüm işlemler bittikten sonra ekranın video kaydı başarılı bir şekilde alındı diye bir mesaj da verebilirsiniz. Mesela tekrar çalıştıralım ki var olan şu an record A V I dosyasında ezmiş olacak. S'ye bastım, yani durdurmuş oldum. Tekrar buradaki record A V I Ctrl C ile kopyaladım. Tekrar masaüstüne geliyorum. Yapıştır dedim. Bunu değiştir dedim. Objem değişti ve açtığımda gördüğünüz gibi yeni kaydetmiş olduğum videomu bana göstermiş oldu. Kamera açıp kameradaki görüntüyü video olarak kaydetme işlemiyle alakalı göstereceklerim de bu kadardı. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.